Excel'de pivot tablolarla aynı şekilde herhangi bir veri setine bakarak belirli kolonlar ile ilgili özet tablolar oluşturma şansı var. Örneğin eğitim ve gelir düzeyi bildirilen bu veri setinde, ki bunun miktarı daha fazla da olabilir. Hangi eğitim düzeyi ne kadar gelir elde etmiş toplam olarak alma şansı var. Bunun için çok kolay. Yapmamız gereken sadece tablonun herhangi birini tıklayıp ekle kısmına gelip pivot tabloya basmak. Mütakiben bu kolonların hiçbirini değiştirmeden yapabilirsiniz. Genelde böyle yaparız. Tamam'a basarsınız. Burada eğitim ve gelir düzeyini tıkladığınızda işte her eğitim düzeyi için kazanılan, elde edilen gelir görülür. Çapraz olarak görülür. Bunu kaldırıp yaş düzeyinde özür dilerim, il düzeyinde yaparsak da yine o ildeki toplam gelir elde edilir.